Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Zombie Catchers'a devam ediyoruz. Ee, bayramınız da kutlu olsun. Şimdi e, bur- buralarda falan bayağı bir sizin için kastım arkadaşlar. Ee, şey yirmi beşinci seviyeyiz. yirmi altıncı seviyede evet yeni bir şey açılıyor. yirmi sekiz, otuz, otuz iki. Oo, bayağı iyi. Bunlara falan böyle iki dakika var. Mesela ben az önce oynadım bunlarda. Bakın boss zombi var arkadaşlar. dört tane mükemmel av, beş tane mükemmel av yaparsak ee, geliyor boss zombi. Şimdi buna başlayalım. Bu video sizin için boss zombiyi avlayacağım. Tamam, beş tane bu kadar. Hemen şunu alalım. Şunu. Tamam. Soba gibi bir şey herhalde bu. Çıkar çıkmaz. Bir dakika. Sektirerek yapacağım. Ya olmadı ya. Şunun üstüne çıkamıyorum. Kıdemsiz imhacıya geldik bir de. Evet. Arabaya servis. Evet, devam ediyoruz. sekiz yüz ürün sat görevi var. Onu da şimdi yapacağız. Bu videoda. Şundan satsam. Tamam, iki bin dört yüzlük pamuk şeker. Bakın. Gördünüz mü? Boss zombi görüldü diye. Bakın boss zombinin tipi bu. Domuza biniyor. Heh. Dört canlık bu arada. Arda arda hadi. Kaçırdık. Hayır ya. Hadi. Son canı oğlum, son canı. Oy. Tuttuk. Son canıydı var ya, gıcık oldum. Arabayı servise geç. Bakın boss zombi için her şey, boss zombide her şeyi kullanabiliyorsunuz. Tek şu sahildekiler dışında. Onları kullanamıyorsunuz. altmış ürün bunda var. O yüzden bunda ürün üretime başlayacağım. yirmi beşinci seviye az kaldı ya. Hadi yirmi altıncı seviyede yeni zombi geliyor. Elmaslarımı harcayacağım. Çok bekletmek istemiyorum sizi.
Bu aralar çünkü oyundaki süre falan da arttı. O şey bekleme süreleri. İnsansız aracın zombi bulma bekleme süreleri bayağı bir. Al ye. Ölmeden önce seni bir besleyelim. Oha. Hayır. Ya bunu yakaladık da o kaçtı ya. O nasıl görür ya? O nasıl görür ya? Ya bak yemin ederim. O oradan nasıl gördü, kokusunu aldı ya. Ya beslemeyeceğim bir daha ya. Direkt beyni koyacağım, şey yapacağım. Evet. Devam. Kötü bir de. Ya bakın onu tutsaydık. Onu tutsaydık şunu çalıştıracaktık var ya. Onu çalıştıracaktık ama olmadı işte, nasip. Aha. Ya küçücük bir alan var ya. Hadi o alanı dolduracağız. O alanı dolduracağız. Bana ne abi? iki yüz on, iki yüz on iki falan kaldı sanırım. Elmas. iki yüz on dört. Kalırsa kalsın, biriktiririz, umurumda değil o kadar. Bakın o da kesin yeşilli. Hayır değilmiş. Değilmiş. Eskiden bura var ya çok zor geliyor arkadaşlar. İlk videomuzu hatırlıyorsunuzdur. Zombi Catchers ilk videomuz. Zombi falan kaçırıyorduk yani bayağı bir, öyle biliyorum ben. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Heh, heh, sattık. Bitti tamam. Şu da bitiyor şimdi. Az kaldı hadi. üç ürün. üç, iki ürünü altı saniyede. Satabilir mi? Satar kardeşim. Bir saniyeyi beklettin, satamadım. Donk. Ya az kaldı abi. Çok az kaldı. Sat. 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 Oo, tezgaha bakın. Şuna bir bakar mısınız? <laughs> Aha. İşte. Oğlum onun roketi var. O ne öyle?
Devam ediyoruz. Ürün sat. Bundan da kırk ürün. Tamam, tek de satarız onu. Sıkıcıyı yükselt var. Sıkıcıyı tam yaptık. Oo! Bayağı bir büyüdü. Satın alacağız bunu. Heh, aldım. Shrimp. Bu karides gibi bir şey. Deniz mahsulü diyor. Onun roketi var bu arada. Gördünüz mü? Bilmiyorum. Bakın. Evet. Karidesli zombi. Berbat deniz ürünleri. Ay. Sılılığa bakın. Yıl. Herhalde balık ya. Bulunmuş. Bakın o çıkarsa acaba... Bir dakika, çok merak ediyorum. Aşırı korkuyorum. Gitti o kesin. İnşallah karidesli değildir. Hayır ya, ben onu nasıl kaçırırım ya? Aa, tutuyordum ya. Ya böyle bir iş yok kardeşim ya. Bakın arkada biz bekliyoruz at. Nasıl görüyor? Arkasına dönmüş. Beni nasıl görüyor? Oy, roketli, roketliyi tuttuk. Vallahi roketliyi tuttuk. Tamamdır. Oy, karidesli zombi tuttuk. Allah'tan roketiyle uçmadı var ya. Bitiyorduk yoksa. Evet, devam ediyoruz. Ürün sat var arkadaşlar. Bakın bir tane yakaladık. Ama var ya, gidiyordu arkadaşlar. Atlayacaktı o ormanın içine. Bitiyorduk ya. Bir tane daha. Bir tane. Artık elmas melmas harcamayacağım. Bekleyeceğim. Ya da reklam izleyeceğim. Bakın şuradan sektirerek gider mi? Gitmedi. Çünkü bizi görür. Hop, bize fake atmaya çalışma kardeşim. Kanmayız. Ben Allah aşkına şuna niye tek atamıyorum? Şunun zırhına. Altı canlı zırhı var. Bataklıkta o dört can. Bakın bu son, son şansımız. Bunu tutmam gerekiyor. Tutamazsam.
Tuttuk. Ama karides de çıkmadı ya. Puy. Aha otuz, yirmi tane kaldı. Bayağı. Tamam. Evet şimdi ürün sat falan var. Şunu satalım. Şunu da. Şunu zaten şey yaptık. bin iki yüz oha. Ya bak şu bataklıkta bir türlü şundan ikinciyi bulamadık ya. Evet sizin için bekledim. Sonunda açıldı. Şükür ki be açıldı. Ay ölüyordum ya. Headshot. Bakın yedi tane var. Muhtemelen o küçük cupcake zombisinden vardır. Hop. Hadi. Oy çıkar çıkmaz. Çift. Aha çıktı la. La çıktı la. Şükür çıktı. Çıkar çıkmaz alamadık ya. Puy. Evet, kıdemsiz imha edici. Zombiler yakalandı. Tamam. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, bunları satacağız. Şunu satacağız doğru. Şunu bir hemen sıksana. Aynen. Bu sıksın hemen. <laughs> Çok iyi lan. Hiç yükseltilmeyen var mı bu arada? Aa evet, karidesli zombi var. Başka yükseltilmeyenimiz yok. Artık bu arada bu gelişti arkadaşlar. yirmi dört bin biriktirip onu yükselteceğim. Aha. Hadi satıyor. Heh, iki tane varmış. Evet şimdi iki tane mükemmel al. Ha, tamam. Geç şimdi arabaya servis. Döndür şunu kardeşim. Güzel parçamız var.
on bin T L'ye yakın bir şeyimiz var. on bin T L'ye ne yükseltebiliriz bu arada? Bak muhtemelen bir şey yükseltilir ama bunlar çok pahalı. Bu hiç zaten. Bu hiç. otuz beş bin ne ya? kırk beş bin ne? Ne? Ne abi ne? Ne Allah? Ha, bu yirmi dört bin. on sekiz. Yok bir şey. Banana split. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Yok yani. Tamam. Karides, karides. Ya karidesten bir bir tane daha istiyorum ya. Tam iki yüz kaldı. Hadi bekletmeyeceğim sizi. Sizi bekletmeyeceğim.